Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz uyandık, Mihrimah kahvaltısını yaptı, beslenmesini hazırladım, onu hazırladım, o gitti. Buğra sonra uyandı çünkü Buğra dün gece sağ olsun 4'te uyudu. <laughs> 4'te uyuduğu için de Mihrimah gittikten sonra uyandı. Yani 1 gibi falan uyandı. Daha evi toplayamadım, toplamadım daha doğrusu. Zaten çok dağınıklık yok. Şimdi dağıttı bunları. Yataklar dağınık. Yatakları da artık 2 dakikada üstlerini kapatırım. Çamaşırları bu tarafa aldım. Çünkü şu koridordaydı biliyorsunuz. Şunlar bu arada kurutmadan çıkanlar şuradaydı. Çok ayak altında oluyor. İlk nemini atana kadar oraya alıyorum. Çünkü ilk böyle nemini atmadan buraya alırsam burada yattıkları için böyle tıkıyor bu yumuşatıcı kokusu. Şimdi sadece böyle ufak ıslaklıkları kaldı. O yüzden buraya aldım. Peteği de çevirdim şöyle, hemen kurur. O da kurusun, akşam artık diğeriyle birlikte katlarız. Şimdi biz bu işte dışarı çıkacağız. Çünkü evde işimiz yok. Temizlik daha dün değil, ondan önceki gün yapıldı. Şimdi ufak tefek böyle minik minik döküntüler var ama onlar bir şey değil. Küçük süpürgeyle böyle hemen pat pat alınıyor yani. Kolay oluyor. Büyük süpürge benim için zor oluyor. Küçük süpürge kolay oluyor. Şimdi burayı ben yedireceğim. Gelince yemek falan yaparız artık. Mihrimah, yani Mihrimah dediğim eşim, tavuk yaparız dedi. Tavuk pilav yaparız. Tavuk alırım ben gelirken dedi. Belki ben alırım. Kredi kartı yanımda. Belki ben alırım. Aynen öyle yapalım. Ben alayım. Gelince de artık yemek yaparız. Ufak tefek dökülenleri süpürmek çok kolay zaten. Onları hemen 2 dakikada süpürürüz. Şimdi hemencecik Buğra'yı yedirelim ve çıkalım. Önce size gelen kargomu göstereceğim. Ben dolap uygulamasından aldım. Bunu Buğra'ya aldım. 3 tane eşofman aldım. Aslında bu satıcıdan ben Mihrimah almıştım. Daha önce bir vlogumda göstermiştim. Yine göstereceğim size. Mihrimah aldıklarım da burada. Onları da göstereceğim. Daha önceden gösterdim ama hani belki bu satıcıdan ben memnun kaldım. Almak isteyen olursa da yorumlarda sorarsanız ismini söylerim, dolap adını. Büyük ihtimalle kendi dikimleri çünkü etiket vesaire yok. Böyle yaş etiketi galiba var. O bile yok. Kendi dikimleri, o yüzden uygun fiyatlı veriyorlar. Tanesi 35 lira bunların. Ben memnun kaldım. O yüzden Buğra'ya da eksikken aldım. Mihrimah'ınkilere göstereyim. Bu arada Mihrimah hiçbirini giymedi. Sadece şunu giydi. Şu maviden başlayayım. Yıkadım. Kurutma makinesine atmadım. Bu 2 kere falan giydi. Yıkadım. Kurutma makinesine atmadım. Çekmedi. Hiç. Şöyle lastikli. Böyle. Aslında Mihrimah'ın çok kıyafeti var şu an. O yüzden bunlara sıra gelmedi. Allah'tan 7 yaş almışım. O yüzden iyi oldu yani. Çünkü sadece bunu giydi. Diğerlerine daha sıra gelmedi. Evde giyeceği eşofmanları başka. Hani böyle biraz daha yıpranmış, rengi solmuşları giydiriyorum. Okula giderken de pantolon tarzı taytları var, onları giyiyor. Bunlar artık bu kışın sonlarında giyer, bir de seneye giyer diye düşünüyorum. Mihrimah kıyafetleri gerçekten çok, hani sıra gelmiyor. Buğra'ya hep eksik oluyor. Mihrimah sıraya gelmiyor. Hani aldım, hani hep Buğra'ya alıyorum, onu da eşofmanları eksik alayım dedim. Kaldı yani, giyemiyor. Seneye artık. Neyse, bu böyle mavi olanı.
Desenli yoktu bu arada Mihrimah yaşına. 7 yaş almıştım ben bunları. Buğra'nınkiler desenli demeyin yani niye ona desenli aldın, onu desensiz aldım. Ben aldığımda bu yaşlarda yoktu desenli. Şöyle Adidas yazıyor. Bu gri renk bir eşofman. Böyle bakın etiket vesaire hiçbir şey yok içinde. Sonra şuna geçelim. Şu da turuncu, bu turuncu olan daha kalın. Yani bunlar 2 iplik, bu 3 iplik. Daha kalın. Büyük ihtimalle öyle özellikle seçmişimdir. Çünkü iki ayrı ilandan seçtim. Şu turuncu hatta başka ilandan seçmiştim. Böyle lastikli, bayağı uzun süre giyer. Lastikli olduğu için de bacağı yani boyu uzadıkça da giyer. Bu da böyle bir fıstık yeşili. Çok güzel bir rengi var. Böyle. Şu an dediğim gibi çok büyük geliyor. Giydirdiğim zaman falan büyük geliyor. Maviyi de sırf mavi partisi var diye giydirmiştim. Büyük geliyor, o yüzden giydirmedim. Bu artık şeyin sonunda, kışın sonunda olursa giydiririm. Olmazsa büyük geliyor yani. Böyle giydiği zaman böyle şalvar gibi oluyor. O kadar büyük geliyor. Yoksa malı güzel yani. Şeyin malı dediğim kumaşı güzel. Bu da lila böyle. Bunları zaten bundan bayağı bir önce vlogumda göstermiştim. Böyle bunlardan memnun kalınca, buraya da ihtiyaç olunca buraya da aynı satıcıdan aldım. Şimdi hemen bunu göstereyim, açayım. Böyle bir köpekli mavi, yine lastikli. Çok hoş gerçekten yani. Bilmiyorum nasıl bu kadar uyguna satıyor, tanesini 35 liraya satıyor. Nasıl bu kadar uyguna satıyor bilmiyorum. SY22'den aldıklarımızdan tek farkı bunun beli lastikli. SY22'nin de şey var. Ne derler ona, bağcığı var. Sonra böyle yeşil lastikli. Bu da çok hoşuma gitti gerçekten. Hani şeyi, kalitesi, rengi, işte deseni çok hoş. Artık de böyle kahverengi dinozorlu, böyle lastikli. Böyle yani bu kadar. Böyle bunlar hepsi çocuklara bu kadar eşofman aldım. Üstleri şu an var zaten. Burayı da almıştım SY22'den. Mihrimah'da vardı üstü.
Biz şimdi dışarı çıktık, dönerciye geldik. Ben döner yiyorum. Buğra da öyle takılıyor. Patates vermiştim eline ama istemedi.
Buğra, ne yapıyorsun oğlum? Hı? Mihrimah'ı da aldık, eve geldik ama bittim yani. Buğra'yı da böyle pantolon falan giydirmiştim. Küçülüyor hani giydireyim diye, hiç arabadan çıkmadı.
Bana da.
Kızım senin burnun çok akmış biliyor musun? Saç baş dağılmış.
Şunun.
Ne anlatalım? Ha evet, Mihrimah'ın taytı bu arada üstü başı dağıldı. Taytı çok güzel değil mi anneciğim?
Evet, bu arada pantolon ama bu çok yakıştı.
Size hemen aldıklarımı da göstereyim. Aa evet, onu sen o yüzden öyle dedin. Mihrimah'ın pantolonu da çok yakıştı Mihrimah'a değil mi anneciğim?
Evet.
Buğra'nın da işte pantolonu küçülmek üzere diye giydirdim boşuna. Hiç yani top havuzuna da giremediğimiz için. Şimdi size aldıklarımı da göstereyim. Sonra Buğra'yı yedirip uyutmam lazım. Yolda böyle bir kriz atlattık. Ağlamaya başladı. Uykusu geldi. Tam uyuyacaktı. Ben markete girdim. Markete girince uykusu açıldı ve ağlama krizine girdi. Maalesef ki. Mihrimah ödevini getir bak, buraya koyalım. Buraya biriktiriyoruz. Sonra bunları kaldırıyoruz. Ödev dediğim şey etkinliği. Git getir bakayım oraya. Koy. Ben de aldıklarımı göstereyim. Bu şeyden yırtıldı ucu. Arabanın kenarına takmıştım. Çıkmadı. Ben de çekince yırtıldı. Şoktan böyle makarna aldım. Çubuk makarna aldım. Sonra böyle boncuk makarna aldım. Muz aldım. Mihrimah beslenmesine koymak için, artı bir de hani seviyor Mihrimah yer diye. Buğra sevmiyor. Buğra meyve tarzı nedense sevmiyor. Şöyle ikisi bir arada aldım. Sonra şuraya geçelim. Hemen tavuk pilav yapacağım. Mihrimah şu an tavuk istemiyormuş. Akşama ona tavuk haşlayacağım. Bu eşim için şey yapacağım. Ne derler ona? Tavada yapacağım. Kendim de çok aç değilim. Yedim yani, yeni yedim. Onları göstereceğim anneciğim bir dakika. Kendim yeni yediğim için çok aç değilim.
Şurada.
O yüzden.
Şurada.
Tamam. Şimdi Mihrimah şunlara sabırsızlanıyor. İşte çok aç olmadığım için kendime yapmayacağım. Belki pişiririm sonra ısıtırım kendime. Sonra şöyle tatlı aldım. 4 tane şöyle. Bu artık ne tatlısı bilmiyorum ama gördüm, hoşuma gitti. Mihrimah da yer, ben de yerim. Mihrimah şimdi veririm çünkü aç değil. Büyük ihtimalle akşam yiyecek. Ben daha bunu göstermeden söyledim. Tavuk pilav, ben aç değilim dedi. Beslenmesini güzel yaptığı zaman şey yapmıyor, yemiyor hemen. Şöyle iki tane de ay çöreğiymiş bu ama böyle ay çöreği, ay şeklinde değil, böyle kare şekilde. Bu alışverişim bu kadar. Ben hemen girişeyim işleri. Buğra'yı yedireyim, uyutayım.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ondan sonra da artık yemeği yapayım. Tava pidesini yapacağım. Görüntü olarak çok güzel olmuyor. Hani ben beceremiyorum görüntü olarak ama tadı çok güzel oluyor gerçekten. Şimdi ilk önce hamurumu mayaladım. Çok mayalanmadı ama gayet yeterli. Çünkü hamur küçük bir hamurdu. Bunun içinde un var. 3 su bardağı un diyor ama daha fazla alıyor. Ilık su. Ya şöyle anlatayım. 1 su bardağı ılık su. 1 çay kaşığı kuru maya koyuyorsunuz. Biraz tuz koyuyorsunuz. Yarım çay kaşığı, yarım yemek kaşığı sıvı yağ. Sonra 3 su bardağı un diyor ama daha fazla alıyor. Yoğurup 40 dakika mayalanmaya bekletiyorsunuz. Şimdi bunları bezeler halinde çıkaracağım. Biraz yapışkan bir hamur. O yüzden un dökeceğim tezgaha. Açacağım. Böyle çok büyük olmasına gerek yok. İçine peynir koyup kapatıp tavada kızartacağım. Bu kadar kolay yani.
Görüntü olarak çok güzel gözükmese de tat olarak çok güzel. Ben açmayı beceremiyorum. Yoksa görüntü olarak gayet güzel olabilir. 6 tane çıkıyor bu arada. Üstüne tereyağı sürüyorsunuz. Böyle açıyorsunuz. İçine peynir koyup kapatıp tavada yağda kızartıyorsunuz. Sonra da çıkardıktan sonra da üstüne tereyağı sürüyorsunuz. Bunun içine patatesli iç, kıymalı iç falan yapılabilir. Ben kendime yaptığım için böyle yaptım ama mesela misafire yapacak olsam 6 tane çıkıyor, 12 tane çıkacak şekilde yaparım. 2 katı hamuru yaparım. Kıymalı patatesli çok güzel olur diye düşünüyorum. Fırınım yok ya, fırın olmayan bir insana işe yarıyor. Fırın da hala almadık. Büyük ihtimalle biraz daha bekleyeceğiz fırın almaya. Tamir de ettirmiyorum. Çünkü tamir ettirirsem yenisini almayacağız. O yüzden de şu anlık duruyor bakalım. Akşam yemeğine böyle tavuklu haşlama yaptım. Eşimle kendime böyle koydum. Mihrimah da böyle pilavla birlikte. Sadece tavuğu yer diye tavuğunu dittim koydum. Buğra çorba içmişti. Buğra sonra yani akşam acıkınca sonra ona da bundan veririm. Tavuklu pilav olarak veririm. Biraz da suyundan koyarım. Öyle yer diye düşünüyorum. Şöyle akşam için magnolia yaptım. Aslında akşam dediğim biraz geç bir saat ama yine de yaptım. Sonra da vloga kapatayım size bu magnolialarımı göstereyim. Şunlar muzlu, yani içi üstü muzlu. Bunların içi muzlu, dışı narlı. Şunların da hem içi hem dışı narlı olarak yaptım. Böyle elimde hem muz vardı hem nar vardı. Böyle karışık güzel olsun diye düşündüm. Tarif vermedim. Tarif vermememin sebebi zaten hani her yerde var. Magnolia yazınca her yerde tarif var. Şimdi tarifle videoyu boğmak istemedim.
Yine bu köşeme geçtim. Çocuklar banyolarını yaptılar, uyudular. Ben de bir duş aldım onlar uyuduktan sonra. Şimdi böyle Netflix'te biraz film izleyeceğim. Yatacağım. Bu vlogu da burada kapatayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.